Bugün sizinle beraber Muhammed Fatih ile beraber futbol maçı çekiyoruz. Ve ve soyadı Abdülmecit, benim ismim de İmran Khan, soyadım da soyadım da Değnekçi. Abone ol.
Limonlu saçlı bu adı.
Evet, limonlu saçlı. Sen de bölme. yüz elli yüz yüz tamam yüz elli dolar, yüz elli abone ve elli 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 like gelirse arkadaşlar işte bu e, böyle sürpriz video gelecek arkadaşlar.
Bak dolar, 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 dolar aldım.
Hadi başlayalım.
Ortada.
Hadi üç, iki, bir.
İki, bir. Baba baba.
Yok, gol değil. Gol! At. Hadi penaltı.
Gol! Ananı Akbar.
Kırdım kırdım kırdım. Gel. Gel. Arkadaşlar. Arkadaşlar geri saralım mı? Lan ne oluyor lan?
Ne?
Lan bismillah. Sim kartı, sim kartı tepesini kontrol et diyor.
Ne?
Tamam ya. Arkadaşlar şu anda geri saralım arkadaşlar, geri. Tamam, geri sardık arkadaşlar. Nasıl kamera düştü lan.
Hadi bir daha başlıyor.
Hadi yine başlıyor. bir üç. Sen üç, ben bir. Tamam. Bibi. Amşi. Sen bibi amşi.
Allah.
Bibi amşi. Ya yine düşüreceksin kamera.
Ya.
Bibi amşi. Sen bibi amşi. <laughs> Ya oraya atmak yerine niye oraya atıyoruz?
Sen yapıyorsun?
Bibi amşi. Sen bibi amşi.
Gol arkadaşlarım, Muhammed Fatih golü.
Gol değil. Gol atmadı ki. Yo, koltuğa, koltuğa vurdu.
Yeah.
Bibi. Bibi. Amşi. Sen bibi amşi. Paslaşma oynayalım. Ya
Bismillah arkadaşlarım. Bak bak. Bakın bakın.
Arkadaşlar. Bacağım. Allah ben de bacağım.
Tam nerede gol atıyor? Gol. Arkadaşlarım gol.
Ya Allahu Ekber.
İbni amına çektiğimin götü.
İbni gösterge.
Gel. Gel.
Sen gel.
Ah, sen.
Sen gel. Ah, gelsene. Ah, Allahu Ekber. Uy, nasıl golü?
Kırdık kırdık her şeyi kırdık ya. Bir kapıyı kır. Aa!
Allah ver versin. Bakmadan gol. Arkadaşlarım bakmadan gol.
Aa! Bismillah, bismillah. Bir, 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 bir. Ah, gol, gol. Ah, beşlik. Gol. Gol. Gol.
Arkadaşlarım düştüm, özür dilerim. Uy!
Ben de öyle gol atmıştım. Tamam.
Gel al. Gel al.
Yo, olmadı. Gol olmadı.
Oldu.
Gol!
Allah gol.
Sen atmadın ama. Sen atmadın ama.
Ne yapmadım?
Puh. Bu senin gibi topada. Bu senin topada. Az kalsın kafana giriyordu. Ah, ah, ah. Ay, kendimi suçlu hissediyorum ya. Arkadaşlar bir videonun sonuna gidelim artık. Yoksa her şeyi kıracağız arkadaşlar.
Evet her şey kıracağız. Ve bay baylar.
Gol! Gol! Allah televizyonumuzu kırdık ya.
Sen kırdın. Hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Muhammed Fatih'le sürpriz videomuz geldi. Ee, sürpriz videomuz geldi. Li.
Ben yeni komşuyum.
Ya az önce bir video çektik ya.
Allahu Ekber veli. Allahu Ekber velillahil hamd.
Geldi arkadaşlar, evimizi gösteriyoruz.
Tekbir!
Arkadaşlar evimizi göster.
Tekbir!
Arkadaşlar video.
Tekbir!
Arkadaşlar şu anda arkadaşlar vlog.
Tekbir! Ee, e, Allahu Ekber. Tekbir!
Tekbir.
Allahu Ekber!
Allahu Akbar.
Arkadaşlar bugün ev ev vlog çekiyoruz.
Evet.
Evimizi gösteriyoruz yani. Evet.
Önce balkondan.
Bur- buradan başlayalım. Burası bizim İstanbul.
Gel gel bakarız.
Bakalım arkadaşlar.
Gelin gelin.
Kıraç. Kıraç arkadaşlar, böyle kıraç.
Ya şimdi düşer telefon.
Evet arkadaşlar. Sonra da burada da karma karışık duvarlar.
Sen yaptın değil mi?
He, ben yaptım. Komşu, bazılarını komşu çocuğu yaptı.
Ben mi?
Yo, komşu çocuğu. Başka komşu çocuğu.
Kim? Bana mı? Kime?
Yok, sen daha okulda de, ben seninle daha arkadaş olmadan önce.
What? What the hell?
Ya ben anaokulun, what the fuck ya. Ee,
Aa baksana arkadaşlarım.
burada da bir sürü duvarlarımız var. Ee, tabii.
Tabii ki bu yaptı. İmran Khan.
Bazıları da komşu çocuğu yaptı. Yanımda zaten.
Ben mi lan?
Şaka yaptım ya. <laughs>
Bir daha bu.
Aa, evcilik oynayalım mı?